Evet. Şimdi bağla. Şimdi. Ama hani evet, çift görünce ne yapıyorduk? Ayak. Tek sol. Tek sol. Tek sol. Tek sol. Şimdi sağ. Sağ. Sol sağ. Dön. Şimdi bağla. Aferin. Şimdi bir daha. Bir daha. Bağla. Bağla. Ön ayak. Bağla. Bak, sağ, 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 sağ. Tek. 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 Bağla. Bir daha. Evet, sol, sol. Bir daha. Aynı kol. Şimdi. Bir daha. Aynı kol. Bağla. Şimdi dört. Dört. Bir daha. Bağla. Sağ sağ. Sağ sağ. Daha seri. Sol. Tek sol. Tek sol. Gardı düşürme. Gördün lan. Gördün lan. Bağla. Evet. Dört. Bağla. Tek. Evet. Şimdi. Evet, yorulmak yok. Tek. Şimdi bağla. Dört. Bir daha. Geç kalma. Benden hızlı ol.